Mr. Bombastic, Bomba Fantasta Konu hep az gizmisi, zom Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar 18 bin lira bir kasam var, kasa tamamen bana ait. Şöyle arkadaşlar gece ufaktan gelelim dedik. Şöyle arkadaşlar tekrardan ikkat taktiği uygulayacağım. El ile öyle bir başladık. Bir otomatik spin atmaya devam edelim. Arkadaşlar bu arada rulet kanalım ve slot kanalım ayrı. Bilginiz olsun. Ee, sürekli soruyorlar. Abi slot nerede atıyorsun ya da rulet videosu nerede atıyorsun diye. Kanalları farklı. Her videonun altına arkadaşlar e, linki bırakıyorum. E, o yüzden arkadaşlar siz de kanal abone olup yorum atarsanız çok memnun kalırım şimdiden. Teşekkür ediyorum sizlere. Arkadaşlar şöyle gece 3 bakalım ne verecek. Slotu videosunu gece veriyor normalde. E, kendi kasam olduğu arkadaşlar kasayı biraz hor kullanacağım. Öyle i̇lk katı 50, 100, 150, 200 diye gideceğim. Verdiği yerde arkadaşlar çıkacağım. E, güzel bir bir kazanç elde sanatan size çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ee, o yüzden arkadaşlar kanala abone olup yorum atarsanız şimdiden teşekkür ederim en azından kaçırmış olursunuz. Bunda sohbet ederken 55 tane boşa attı şöyle bir e, 100 yapalım bakalım ne verecek ee, bu şekilde arkadaşlar. Bakalım yüzde vermezse 150, 150 e vermezse 200 her türlü ama bir tanesi vereceğini düşünüyorum. Ee, arkadaşlar bunun için biraz daha kasa yüklü olması gerekiyor o yüzden e, genelde yüklü kasayla oynamayı tercih ediyorum slotta. Çünkü düşük kasada arkadaşlar batıyor slot biraz daha yüklü bir paraya, yüklü bir kasaya ihtiyacı var. Ama rulette böyle bir şey yok. Rulette bu arada arkadaşlar 17 TL'den güzel bir kazanç elde ettim. Rulet kanalımda mevcut zaten. Yorumda bırakmış olduğum linkten rulet izleyen ya da rulet oynayan arkadaşlarım varsa ilgisi olanlar varsa arkadaşlar oraya direkt geçiş yapabilir bu arada bilginiz olsun. Oynamış olduğum de aşağı bıraktım. Oradan da arkadaşlar girebilirsiniz. Yani sopa ederken İyi hoş ediyoruz da hiçbir sik verdiği yok. Ee, acaba acaba bin mi satın alsam diye düşünüyorum şu an. Bakalım. Ya hadi oğlum bir Frisbee mi bir şeyler hediye etmen lazım bize. Bir şeylerin gelmesi lazım ya. Çünkü yani 60 tane kullandık yine yok. Yani 18 lira girmiştik. 5000 lira gitti. Süpersin be amına koyayım ya. Demiştim ya. 50 de gelmezse, 100 de gelmezse, 150 de dedim, 150 de geldi. Çok güzel oldu, çok temiz oldu. 8 tane frisbee var. İnşallah arkadaşlar çok güzel şekilde kullanacağız. Bakalım. Tamam, fena değil. İlk elden. Evet. evet. Evet, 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 evet. Bir çarpan, marpan, bir şeye ihtiyacın olması lazım. Ekstra çarpanların gelmesi lazım çok güzel geldi çok güzel geldi çok güzel geldi müthiş oldum müthiş oldum Bundan sonrakilerde arkadaşlar sağlam gelmesi lazım sembolün ki ilk çarpanı direkt bunları vursun ee, Bu arada arkadaşlar City, City gold güzel veriyor bilginiz olsun Yorum kısmına bırakmış olduğum linkten arkadaşlar sizler de oradan oynayabilirsiniz oyun orada mevcut 8000 lira verdi şu an için ama bize tabii ki yetmez bize daha yüklü bir şeyler lazım. Son iki frisbee'imiz kaldı. Güzel, güzel. Ama X çarpana ihtiyacımız var. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok temiz oldu. Şimdi arkadaşlar son bir şov yapıp sonra kaçmamız gerekiyor. Bir tane daha frisbee hediye kazanmış olduk. Son bir şans. Son son bir şans. İki tane daha var. İki tane daha var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Zorlamaya devam ediyoruz. Ucu ucuna kaldı. Güzel. Güzel. Bitmiyor ya. Bir şekilde frisbe bitmiyor. Devam ediyor. Bu oyun işte. Bu oyun çok seviyorum. Bu huyu çok çok güzel. Süpersin be amına koyayım ya. Çok güzel geldi. Çok güzel geldi. 9600 lira vurduk buradan. Devam ediyoruz. Son. Son yap çoğunu gidelim. Bir tane daha frisbe verdi. Çok güzel. Devam. Sıkıntı yok. 24 lira bir kasamız var şu an kazanmış olduğumuz. Evet. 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 Müthiş geldin. Müthiş geldin. Müthiş vurduk. Müthiş vurdu Arkadaşlar 37 bin lira koyduk. 50 lira bir kasamız olduğu büyük ihtimallerin üstünde. Çok zorlamayacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Kızlar eklesin seni bro. Görüşürüz kans. Görüşürüz.